Herkese merhabalar dostlar. Matrix'in ikinci fragmanı da yayınlandı. İlkinden çok daha ayrıntılı, daha fazla göz dolduran, müzik geçişlerinin de daha başarılı olduğu oldukça iyi bir fragmandı. Hikayesel anlamda ilk fragmandan sonrakilere benzer kaygılarımız devam etse de heyecanımızı perçinleyen ve ruhumuzu okşayan bir tarafı da vardı kesinlikle. Bu arada ilk fragmanın oldukça ayrıntılı incelemesini de bu kanalda bulabilir ve bu yorumlarımı da dinlemek isterseniz şu anda ekranın sağ üst köşesinde çıkan linkten ilgili videoya gidebilirsiniz. Destek amaçlı kanala abone olup videoyu beğenmeniz de beni mutlu eder. O zaman hadi daha fazla vakit kaybetmeyelim ve The Matrix Resurrections ikinci fragman incelememiz başlasın.
My dream ended here.
Dördüncü filmimizde damga vuracak olan tema kesinlikle dejavu olacak gibi. Fragman eski filmlere ama tabii ki özellikle ilk filme yapılan göndermelerle dolu. Hatta bunları artık sadece gönderme diye tanımlamak bile zor. Çünkü sahneler birebir gösteriliyor ve yeni fragmanımızda da tekrarlanıyor. Bu anlamda kaygım filmin ilk filme göndermeler yapmakla uğraşırken yeni bir hikaye anlatmayı unutmasından ve bir çeşit soft reboot yapma ihtimalinden ileri geliyor. Yine de Lana Wachowski'ye güvenmeyi ve hem kendi hayatını hem de dünyadaki pek çok insanın hayatını, hayata bakış açısını ve belki gelecek planlarını dahi bile değiştirmesine neden olmuş bu film serisinin devam halkasına olabilecek en üst düzeyde özeni gösterdiğine inanmak istiyorum. Ya da seçiyorum diyelim. Çünkü Neo'nun tüm hayatı da bizim hayatlarımızda yaptığımız seçimlerden ibaret son raddede. Bu tarz seçimler fragmanın da gösterdiği şekilde Neo'yu yeniden bir uyanışa sürükleyecek gibi. Bunun nedeni iki fragmandan da anladığımız kadarıyla Matrix'in yeniden yüklenmiş olması. Bu yeniden yüklenen Matrix'te hem Neo hem de Trinity özel bir konumda bulunuyor. Neo'nun konumu şaşırtıcı değilken sanki en az Neo kadar güçlü gibi gözüken bir Trinity'ye de ev sahipliği yapıyor bu yeni versiyon. Ama ne yazık ki Neo yine kontrol dışına çıkarken Trinity bu sefer gerçek dünyada özel bir yerde saklanıyor ve makineler tarafından belli bir seviyede kontrol altında tutuluyor gibi. Yine de bu ikilinin arasındaki ilişki ikinci ve üçüncü filmlerdeki yapay ve zorlama halinden ziyade ilk filmdeki gibi daha doğal ve organik bir şekilde karşımıza çıkacak gibi. Bu da filmin duygusallık dozunu artıracak, seyirciler arasında zıt kutuplarda bulunan fikirlerin çarpışmasına ve hiddetli tartışmalara yol açacaktır. Üstelik fragmanın bize verdiği bir izlenimde Trinity'nin yeniden hayatını kaybedebileceği yönünde.
Bu anlamda bu hayata geri geliş ve hayatı kaybediş temalarını filmin doğru bir şekilde seyirciye aktarması gerekli. Yoksa bu izleyicinin karakterlerle empati yapmasını engelleyebilir. Fakat ne olursa olsun son raddede bir şekilde Neo bu sisteme yeniden yüklenmiş durumda ve kontrol altında tutulmak isteniyor. Bu kontrolü sağlamak isteyenler yine makineler mi? Başka bir düşman mı? Ki ilk akla gelenlerden birisi yine Merovingian. Yoksa bu ikisinin bir işbirliği yapması mı, bunu henüz bilmiyoruz. Üstelik makinelerin neden yeniden bu derecede dejavu yaşanmasını olanaklı kılan bir Matrix programladığını anlamak da şu anda zor. Fakat karşımızda şöyle bir gerçek var ki Neo'da, Trinity'de yeniden gerçek dünyada makineler aracılığıyla Matrix'e bağlanıyorlar. Bunu fragman bize bizzat gösterirken genç Morpheus için ise aynısını söylemek zor. Bu genç Morpheus gerçek dünyada bir bedene sahip değil gibi ve amacı gerçekten de Neo'ya yardım etmek mi yoksa onu kandırmaya mı çalışıyor, bunu cevaplamak zor şu anda. Geçen gün kendisinin bir ajan olarak resmedildiği bir fotoğraf da paylaşıldı sosyal medyada ve bu ajan kostümlü halini de fragmanda görebiliyoruz. Yine de bizim bildiğimiz Morpheus'un hafızasındaki bilgilere de sahip bu karakter. Bu anlamda fragmanda Laurence Fishburne'un eski filmlerden olan bir görüntüsünü de görmek keyifli olabilirdi. Ama Lana Wachowski bunu yapmaktan kesinlikle kaçınmış. Bizim bildiğimiz Morpheus'un gerçek dünyada hayatını normal bir şekilde yaşayıp öldüğü, Neo ve Trinity'nin ise özel yapım makinelerin içerisinde uykuya yatırılarak uzun yıllar boyunca bu şekilde hayatta kalmış olabilecekleri ise bir başka teori. Fragmandaki görüntülerle de uyuşuyor bu aslında. Gerçek dünya demişken, fragmanda buraya dair sınırlı sayıda ama merak duygumuzu artıran sahneler görüyoruz. Burada insanlar ve makineler arasındaki ilişkinin sınırları, 3. filmin sonunda imzalanan barıştan sonra neler olduğunu bilmememizden ötürü oldukça flu ve belirsiz kalıyor. Umarım senaryoda Matrix kadar gerçek dünyaya da zaman ayırmıştır Lana Wachowski. 90'lı yıllarda doğmuş ve protest rock ve metal müziğe aşina olanlar, ilk filmin bitiş jeneriğinde çalan Rage Against the Machine'in Wake Up şarkısına yapılan şu göndermeyi de eminim fark etmişlerdir. Bu bile oldukça sevindirici çünkü bu her ne kadar yeni bir Matrix filmi olsa da genel olarak bu film serisi 90'ların ruhuna sahip Big Beat, Trip Hop, Industrial Metal, Nu Metal ve Rap Metal türü şarkıları soundtrack'ine yerleştirmesiyle ünlüydü. Bu anlamda filmin bitiş jeneriği şarkısının da yine Rage Against the Machine'den gelmesi beni oldukça sevindirecektir. Üstelik filmimizin dejavu temasını da tamamlayıcı bir nitelik taşıyacaktır. Ve gelelim fragmanın en sevindirici anlarına. Her ne kadar Hugo Weaving geri gelmese de Ajan Smith'in karakter olarak filme dönüşü kesinleşmiş durumda.
Son yılların en hakkı teslim edilememiş yapımlarının başında gelen David Fincher yapımı Mindhunter'da başrolde karşımıza çıkmış olan Jonathan Groff tarafından canlandırılacak olan Ajan Smith, gözüken o ki tüm heybeti ve ihtişamıyla geri dönecek. Çünkü Groff da aynı Mindhunter gibi henüz değeri tam olarak anlaşılamamış, oldukça iyi bir aktör ve Weaving'i aratmayacak bir performansa imza atmış gibi duruyor fragmandaki kısa sahneleri itibariyle. Yine ilk fragmana kıyasla çok daha iyi aksiyon sahnelerinin verilmesi ise filmin görselliğine dair umutlarımızı da artırırken en son sahnede Neo'nun
I still know kung-fu.
diyerek ilk filme selam çakması, eski filmleri ta ilk gösterime girdiği zaman izlemiş olan seyircilere "Yürü be Neo" dedirtmiş ve heyecandan yerlerinden zıplatmıştır eminim. Ha bir de ilk fragmandan beri Keanu Reeves'in saçlarına takıp John Wick'e ne kadar da benzediğini söyleyerek bu fragmanı eleştirenler gözünüz aydın. Çünkü Keanu Reeves gerçek dünyada çekilen sahneleri için saçlarını kestirmiş. Daha önceden de sözünü ettiğim gibi bu yeni fragman ilkiyle yine aynı sahneleri de barındırdığı için yeniden benzer yorumları tekrarlamak istemiyorum. Ama bu ilk fragmanı da yorumladığım videoya bir göz atmayı unutmayın derim. İki türlü de aşağıda yorumlarınızı benimle ve Matrix severlerle paylaşmayı unutmayın. Konuşalım, tartışalım ve bilgi alışverişi yapalım ve böylece 18 yıl sonra ilk kez gelen bir Matrix filminin tadını doyasıya çıkaralım. Çünkü henüz kesin bir açıklama yapılmamış olmakla birlikte bu ekibin elinden çıkacak bir Matrix filmini bir daha hiçbir zaman göremeyebiliriz. Son olarak aşağıdaki beğen işaretine de tıklayıp kanala abone olarak bana destek verebilirsiniz. Kendinize iyi bakın ve gerçekliğin peşini asla bırakmayın dostlar. Bir dahaki incelemelerde görüşmek üzere.